Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Utku ile birlikte Hunger Games oynayacağız.
Gelecek mi?
Yanımda Utku var yine.
Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunlar anlatıyor arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağız.
Birlikte Hunger Games oynayacağız.
Ee, bu ilk bölüm oluyor.
Başlıyor. Yine aynı taktikten mı? Ben, benim dediğim yere git yine.
Tamam.
Ya fazla bir şey çıkmadı. Bir şey alamadım ben fazla.
Ben, ben de biraz kılıç var.
Aa, dur aldım. Aldım biraz aldım. Gel.
Ben, ben de hatta ben de bir tane kılıç var. Bekle gel.
Dur. Gel.
Lan neredesin? Hı.
Gidiyorum. Ya bunlar da bizim bizim oraya gidiyor.
Geliyorum. Yine. Ha?
Bunlar da bizim oraya gidiyor. Ya çok karanlık lan, bu ne?
Ha, aynen.
Dur şurada chest olması lazım. Ha tamam açtım.
Ne, ne çıktı?
Bayağı iyi çıktı. Dur. Sana eşya atacağım.
At önünde.
Tamam dur bekle. Hazırlayayım her şeyi. Dur. Gel. Al. Al bunu da.
Tamam. Tamam.
Manu manu.
Senin zırhın kaç?
Dur bir tane daha var.
Ha, ayakkabı aynen. O senin kendine bir şey kaldı mı?
Kaldı.
Neyse. Bende bir tane pişmiş domuz eti var. Ay pardon, pişmiş domuz eti, pişmiş inek eti.
Oğlum benim giydiklerim hep gidiyor lan.
Şu an üstünde e, bir tane altın kafalık ve altın gözlük var.
Ayaklık yok mu?
Bende şey var.
Bende ayaklık, bende ayaklık gözüküyor mu?
E, deriden var. Deri vereyim mi?
Bende ayaklık gözüküyor mu?
He?
Bende ayaklık gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
Ya şöyle laglar olup duruyor. Tamam gözükmediği için gitti.
Lan kaybol. Olsun, gözükmesin oğlum, bir şey olmaz.
Gel altın göğüslük var.
Tamam. Aldım.
Ya yine gitmiş ha. Zaten gitmişti. Dur. Ben ortaya gidiyorum, demir kılıç yapacağım kendime.
Ha. Demir kılıç mı? Tamam. Ben burada bekleyeyim mi?
Sen orada bekle, ben geliyorum. Aa dur lan, yanlış yere gidiyormuş. Beni al kollarına.
<laughs>
Beni yen.
Oğlum ortada var mı? Ortada var mı lan şey? Crafting table var mı?
Var tabi.
Var da hepsinde olmuyor lan. Ben bir tanesi bir tane map'te yoktu. Neyse. Ee,
Demir kılıç.
yaptın mı?
Dur. Yaptım.
Tamam. Bende de taş kılıç var, tamam. Herkes anasını hallederiz.
<laughs> Ha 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 ha. Geliyorum.
Hadi gel. Lan ikimiz kalmışız galiba.
Hayır lan. Daha var adam var.
Ama benim şeyde öyle gözüküyor lan. Azrail sıfır dokuz seksen yedi Venay var sadece.
Bakayım bir. Bir de bir kişi daha var lan.
Ha var var tamam.
Aa dur, chestler.
Arkanda bak lan çok. Gel lan yeneceğiz şimdi.
Ç- chestler yenilendi, chestler.
Ama bak. Aynen.
Gel şunu öldürelim. Demir kılıcım var benim.
Onu çok çok bir şey çıkmadı. Aa dur lan. Steam var mı Steam?
Ben öldürüyorum, dur, adamı öldürmeye gidiyorum.
Steam var mı lan?
Ya var.
Ver aga, demir kılıç yapacağız.
Dur lan.
Çabuk öldür lan. <coughs> Ben de şuradaki chestlere bakıyorum.
Ölür herhalde şimdi lan. Üç kere falan vurdum demir kılıçla.
Ölmedi mi? Oha.
Dur. Ölecek birazdan. Varmış lan daha adam.
Aga. Daha adam var mı? İyi tamam.
Oo, orada ortaya gitme, sakın gitme.
Ben de He varmış lan.
Ortaya
Aga şu an e, toplam olarak beş kişiyiz.
iki tane adam tim, tim olmuşlar orada.
Aga
Gel, demir baltası var bir tanesinin.
Aga City City lazım. İki tane demir var. Oha ya, bir şey gözükmüyor.
Dur, stick vereceğim sana, gel, neredesin?
Gel hadi. Arkamda bak. Ama şey e, City verdikten sonra ne olacak ki? Crafting table bulmamız lazım.
E ortada işte.
E, nerede? Nasıl aşağı yapacağız?
Dur, orada bir adam mı var yoksa iki adam mı?
Bilmiyorum ki. Ha orta buradaymış lan, tamam. Onu öldürürsek efsane olur ama dur lan.
Aynı anda dalmamız.
Adamın bir... Bekle ben hemen, hemen demir kılıcı yapıyorum, yaptım. Hemen yaptım. Tamam yaptım. Vur vur hemen vur. Oğlum adamın elmas baltası var lan. Dur lan, yemek ye yemek ye. Adam geliyor lan. Kaç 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 kaç, adam geliyor.
Dur lan ben yemek yiyeceğim.
Öldüm ya, öldüm. Öldür onu lan, öldür.
Dur lan. Aga bekle lan. Ölüyorum, ölüyorum diyorum. Yemek yiyeyim lan. Bekle.
Lan öldür lan onu.
Kaç canı var ki?
Ben ona iki kez falan vurdum, üç kere falan. Aynen üç kere vurdum ona demir kılıçla.
Tamam.
Öldürürsün onu demir kılıçla sen. Ya niye gittik ki biz şimdi ya? Hadi lan öldür onu.
Dur lan bir kere vurdum. Ö ölmedim lan.
Öldürürsen. Hadi lan öldürürsen helal var ya.
Öldürdüm. Öldürdüm ama bir canım kaldı.
Öl.
Bir dakika yemek yiyeyim hemen. Dur lan elmas baltasını alayım.
Tamam ya.
Oo aga fena şey çıktı lan.
Gel hadi.
Adamdan fena zırh çıktı.
Tamam gel.
Neredesin sen, öldün mü?
Evet.
Baştan mı? Baştan çıkayım mı?
Çık.
Ah be neyse. Hangi sevgi kaç?
Dur söylüyorum bakayım kaç dakika olmuş video. Video yedi dakika olmuş. sekiz dakika oluyor. Bitirelim mi videoyu?
Bitirelim.
Bitirelim mi?
Evet bitirelim. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet. E, daha fazla gelecek Utku ile birlikte. Split falan bir sürü şeyler gelecek Utku ile birlikte. Yaz oluyor zaten.
Aynen aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.